Herkese merhaba. İzleyenler ve yanlışlıkla videoya tıklayanlar, yanlışlıkla değil de kapaktan gördüyseniz ben Engin ve Michael Myers'la dünyanın en sıkıcı build'ini yaptım. Bunu öylesine girdim, bakmayın, daha fazla kan puanı istiyorum, lazım bunlar, yetmiyor. Karakter yükseltmem lazım azıcık. Onun dışında mezar bir de saç girdim. Hanımları size anlatırken oyun başlasın. Şimdi şu mezar taşı ne işe yarıyor? Adamları stokladıkça 3 yapınca onlar şey oluyor be, direkt yakalayıp hiç kurban asmayacağım ya. Asarsam şerefsizim, öyle söyleyeyim size. 3 yapınca birini böyle kaldırıyoruz, boğazından tutup yakalanıyor, fıçınk fıçınk yapıyoruz, kesiyoruz işte. Evde kokulu saç demeti. Bu da çok eğlenceli. 3 yapınca hiç bitmiyor. Gelen geçeni böyle yakaladım herkesi havaya kaldırıp öldüreceğim işte, ama sonuncu kişi kapak veya şeyden kaçabilir. Neydi onun adı? Kapıyı açıp kaçabilir. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Çok sıkıcı bir şey. Bunlar öylesine göre. Bunları girmeyebilebiliriz yani. Çünkü harbi lan bunları girmeye gerek bile yok. Çünkü hiçbir şey, bunlara hiç girmeyeceğim bile. İnsan stoklayıp havaya kaldırıp öldüreceğim. Büyük ihtimalle kısa bir video olacak. Oyun başladığında görüşürüz. Şimdiden boşuna sizi bekletmeyeyim ama bak mükemmel bomba bir video bu olacak. Bak, like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle söyleyeyim ben size. Yani, İnşallah bu videom izlenir ya. Değil mi Engin? İzlenir inşallah. Izdırap Fabrikası Macmillan mülkü. Vay, ilk defa burada doğuyorum ama bu harita gelmişti. Şimdi oğlum var ya. Oğlum çok uzun süre bekledim video başlamasını. Ay video demişim. Oyunun başlamasını. Ciddi ciddi 5 dakika falan sürmüştür. Oyunu bulmadı falan. Sıkıntılıydı biraz. Şimdi birazcık adamlara hızlı yaklaşacağım ama hiç kimseye kaldım hop. Tamam, ben seni izleye izleye bayağı bir uzun süre şey yaparım. Şuradan. Aha, oldu sayılır. Gel buraya. Gel buraya. Ha, oradan kaçtın. İniş yoktur inşallah, iniş kapalıdır. Nereye girdin lan? Adam nereye girdi?
Ah, çıkış varmış. O ben çıkışı görmedim. Bulduğumu indireceğim şimdi. Yeterince yaklaşabilirsem direkt Memento Mori yapıyorum çünkü. Hadi. Bunu yapıyorlardı. Buna gitmem lazım. Hayır, bunu değil. O zaman aha. Bu bitmiş lan. Bitmiş. Oha. Sen öldün oğlum. İlk seni öldüreceğim. Ha. Şimdi çaktılar beyler. Ya da bayanlar, kim izliyorsa. Bundan sonrası çok güzel. Ve şimdiye kadar sıkılmış olabilirsiniz ama buradan sonrası baya baya zevkli. Gelen geçeni öldüreceğiz. Bu kadar basit. Biri öldü. Aha mal. Gel bakayım, sen nereye kaçıyorsun? Palet mi düşüreceksin? Bunları kapağı açmaya çalışırlarken falan da öldürebilirim. Birisi bunu yapıyor mu? Yapmıyor. İyi. Ama ben gene de vurayım şuna, gerilesin. Efsun yıkım falan olsa böyle. Yıkımdan çok güzel şeyler yapabilirim. Neredesin kanka? Ya yapma. Sen uzun süre peşinde kovalatacaksın değil mi beni? Seni yakalayayım, öldüreceğim. Bunlar normal şeyler şu an. Karşına palet çıkmaması lazım senin, bak lütfen palet çıkmasın karşısına. Hop öldür. Aha. Büyük ihtimalle hemen açmaya çalışıyor birisi. Bir kişi bile kaçırmak istemiyorum. O kadar uzun süre stalkladım ki. Canım sıkıldı lan stalklarken. Geber. Şimdi şuna gideyim. Ya inşallah onu açmıyorlardır. Abi ya yok böyle iş. Kaçtınız değil mi direkt? Kaçmayın oğlum. Lütfen kaçmayın be. Lütfen kaçmayın be. Lütfen kaçmayın. İkinci oyundan merhaba. Geçen oyunda adamlar kaçtı. Ben anne videoda konuşuyorum. <laughs> Daha deminki oyunda adamlar kaçtı. İkisini öldürdüm sadece. Ya, çaktılar. Bayağı uzun süredir kovaladım da yakalayamadım. 3 zor olduk. Bunda 3'e yaklaştım. Aha. Direkt 3 olup büyük ihtimal 2-3 jeneratör falan kaldığında bitireceğim oyunu. Maksimum 2-3 jeneratör kalır yani. De nereye gittin lan? Bunlar yavaş jeneratör yapıyor ama çok fazla oyun başında birileri kemikli şey kırıyordu işte, totem kırıyordu.
Totem kırarlarken bayağı bir süre izledim. Aa bak bak bana koşuyor bana. Biraz daha dur oğlum. Çay kahve falan bir şeyler içelim. Bak böyle koşuyor. Bak bak bak. Hiç kimseye asmama challenge'a devam edelim. Biraz daha dursaydın orada be. Çok eğlenceli olacaktı. Bunu bu kadar stalklayabiliyoruz. Bunun olayı bitti. Buna bir tane vurayım. Belki iyileştirmeye falan gelirler buna. Ondan diyorum. Gel bir tane vuracağım, bırakacağım seni vallahi. Yanına birilerinin gelmesini istiyorum sadece. Neyse ya sal. Uza. Biraz kan puanı da almam gerekiyor. Çünkü hiç kan puanı toplayamıyoruz bu şekilde. Çok zor kan puanı toplanıyor yani. Niye zor kan puanı toplanıyor? Çünkü kimseye asmıyoruz ya. Kanka. Şimdi ne olacak? Bekle ben bir 3 yapayım da şunu. Evet çok az kaldı ben. Hoşuma gidiyor ya böyle kurbanları sinir etmek. Adamların çünkü buna yapabileceği bir şey yok. Geçen oyun çok fazla saklandılar. Yakalayamadım bak. Mal gibi kaçırdım adamı da. Aa Nancy. Hop. Hop. Gel buraya. Gel buraya aslanım. Aslanım gel buraya. Gel buraya. Ben Demogorgon değilim. Ben direkt öldürürüm seni. Gel bakayım gel gel gel. Gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Şşt. Bak yakaladım mı öldürürüm seni. Bak daha hızlı koş, daha hızlı. Kork lan benden. Kork lan. Şşt. Nancy. Şşt. Hop. Nereye lan? Nereye gidiyorsun lan? Bak bak jeneratör yapacakmış. Bak bir de jeneratör mi yapacaksın sen? Sen jeneratör mü yapacaksın? Aha. Ya bu oyunda o kadar güzel yapamamışlar karakteri. Gerçekten o kadar güzel. Şimdi ne oluyor lan diyorlar bunları. Direkt öldürdüm adamı, vurmadan öldürdüm ya. <laughs> Şimdi gelen geçen ölecek zaten. Böyle iki tane oyunu birleştirip böyle güzel bir şey çıkartmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve burada bir enayi daha var. Sen benden kaçıyordun değil mi? Hop. Allah! Ya of, yanlışlıkla vurdum buna, yere düştü. Neyse bunu kurtarmaya gelsinler. Bunu kurtarmaya gelince birisi bunu kancadan indirecek. Sonra ben onu memento mori yapacağım. Nasıl? Bence çok iyi fikir. Ölme bak. Lütfen diyorum ölme. Ben bir tane memento morum olduğunu düşünüyorlardır şu an büyük ihtimal. Yoksa bunu da öldürürdüm. Hadi bakalım. Bir şeyler yapacağız. Şunlara vurayım da kampana gelsin oğlum. Yani şimdi biz de boşu boşuna oyun oynuyor olmayalım. Oğlum ya onu orada öldürmek istiyorum. Aa kurtardılar bak. Benim de dediğim buydu. Vurmamam lazım. Yeterince yaklaştıktan sonra öldür işareti çıkacak.
Aha. Ne oldu lan? Arkadaşını mı blokluyorsun? Ben vurmuyorum kardeşim. Memento mori yapıyorum. <laughs> Şu an yüz ifademi görsen çok gülerdiniz. Bak gözlük takmış bir de. Gözlük neyine lan? Katille savaşmaya gidiyorsunuz siz. Nereye gitti bakayım o enayiler? Nerede saklanıyorsunuz? Ona kapak da burada çıktı. Kapak. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Buraya yakın birisini öldürürsem direkt kapağı kapayabilirim. Burada falan pusuyordur bence birisi. Kapağı gördü yani. Hızlı bitiyor bunda şeyler ya. Nereye? Ulan nereye kaçtınız? Bakın şu şeyi unutmamam lazım. Aa, şurada bir yerde karga öttü. Hadi bakalım. Aha. Ha, iyi ki vurmadım. Vursam düşüyordu. Şimdi bak. Kapağa koşuyoruz. Kapağın orada biraz bekleyeceğim ama ya. Çünkü ne bileyim o da kapağı arar veya diğer kapıda olmasını istemiyorum. Hangisiydi? Evet, şuradakiydi. Bence de siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Bu şerefsiz kapağını bilmiyorsa gelemez. Yani kaçamaz. Neyse biraz burada durayım. Hemen kapamayacağım ya. Buraya geldiğini göreyim. O zaman kapacağım. Peki hatta şöyle saklanayım. Adam bir de böyle yarın yokmuş gibi kapağa koşarsa o sıkıntılı. Ya da şimdi nereye gittiğini hiç bilmiyorum ya. O sıkıntılı. Şimdi bunu kaparım. Gider şu neydi ilerideki kapıya falan gider, onu açar. Ya da haritada belki 3 tane kapak çıkmıştır. Burada onu görmem gerekiyor sadece ya. Göreyim, kapacağım kapağı. Arkamdan falan gelip bir anda kaçması yok mu? <laughs> Çok eğlenceli olmazdı. Ben hepsini öldürmek istiyorum çünkü. Acaba nerede bekliyorsun be? Trapper falan olsak şuraya kapan koyar gideriz de. Yok abi. Ben bekleyeceğim. Yarınım yok benim. Ana sen de durdun ha. Çok eğlenceli değil mi bu build? Yani yok ediyor, yok ediyor. Karşınıza rank 1 gelse bile. Aha. Gördük enayi. Enayi. Ne yapıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Bundan sonra senin yapabileceğin pek bir şey yok. Öldüreceğim seni. Hop. Nah, izle şimdi. Bu filmdeki Michael Myers kanka. Direkt filmde stalkluyor. Filmde de stalklayıp hepsi. Parmağımı mı ısırdın lan sen enayi? Böyle yatarsınız. Yatın aşağı. Hop. Piçiu. Piçiu. Kimse kaçamadı. Tabii. Bu videoda 6 kişi öldürdüm var ya, ilk oyunda da 4'te 4 atsaydım mükemmeldi de adamlar şey yaptı ya. İyice orta yaptı. Silahla oğlum 18 kere vurma görevim var. Benim bunu yapmam kim bilir ne kadar sürecek. Ama bunda pek rank vermiyor ya. Çok kovalamadık diye falan. Hadi lan bir rank ver. Bak gördüğünüz gibi. Tek sıkıntısı bu. Art niyet.
Baskı kurma veya kovalayan falan yok direkt yani çünkü stalklayıp öldürüyoruz. Kimse kaçamaz. Bu rank vermiyor. Sadece rakibinizi tilt etmek için. Adamlar tilt olmuş, bir şey yazmadı lan. Acaba rankları neydi? Yeni oyunculardı bu adamlar. Böyle eğlenmek için yapılacak bir şey. Bir tek şu enayi. Aa, bu ikinci ölen. 9 rank. Ama belki rank düşmüştür değil mi? Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz çok mutlu olurum. Sizi eğlendirebilmek için benim için bir onurdur. Ne diyorum lan ben, neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video için geri sayımınızı başlatmayı unutmayın. Biraz geç video geliyor çünkü beğenmiyorsunuz aga, beğenmiyorsunuz. Ben beğenmeyince çekemiyorum, sonra bir anda aklıma geliyor. Canım sıkılıyor. Çekiyorum. Neyse. Geri sayımınızı söyledim. Ne söylemedim ben? Ben ne söylemedim ama bir şey diyordum ben. Bir şey diyordum. Geri sayımınızı başlatmayı unutmayın bir sonraki. Sabah izliyorsanız günaydın, akşam izlediyseniz iyi geceler. Sağlıcakla kalın. Bye bye.